Herkese selamlar, ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayım ve bayağı zorlu bir maçtayım. Neden zorlu bir maçtayım? Takımda 3 ADC var ve bir kişi feedleyeceğini belirtti. AFK kalmasın, umarım feedlersin de ben 1v9 bir video çekerim.
Useless.
Zaten izleyicilerim bu tarz videolar bekliyordu benden. Evet arkadaşlar, öncelikle 3 ADC var. Red kalma oranı çok düşük. Leslie şu anda salıp gitti nedense. İyi oldu bu. Onun haricinde bu arkadaş da feedleyecekmiş.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Oyuna bağlanıp feedlesin. Sorun değil. Umarım AFK kalmaz ve biz de rahat bir şekilde oyun oynarız.
Death is quiet and pleasant.
Gelip redimi de çalabilir. Smite almış. Bana laf atıyorlar şu an, sallıyorlar. Karşı takım piklerinden bahsedeyim. Pharsa var, metanın en iyi büyücüsünden birisi.
Beats in the heart.
Natalie var, beni counterlıyor. Chou var, beni counterlıyor. Flywheel var, metanın en iyi ADC'lerinden birisi. Hem tank hem ADC. Onun haricinde Chou var.
Death is quiet and pleasant.
Minotaur var, güzel bir tank. Yani kitle kontrolleri, hasarları <clears throat> bayağı yüksek. Ve bende MS de var. Gecenin bu saatinde oyunda delay MS var. 72 MS. 72 olduğuna bakmayın. 150-200 delay'ini de oynuyorum şu anda. Zaten kliklerden anlıyorsunuzdur. Sağ sol yaparken birazcık geç geliyor. O yüzden pek problem değil. Bu arkadaşı dövebiliriz. Bu arkadaşı bir dive atabiliriz.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Bu arkadaşı dive atacağım gelirse. Vuracağım duvara ve keseceğim. İlk kanı alacağım. Tertemiz. Tertemiz. Sanki var ya, geleceği gördüm. Dublaj yapıyormuş gibi oldu değil mi?
Struggle and resistance are
Dublajcı mı acaba bu? <laughs> Arkadaşlar elimden geldiğince hani troll yapmamam gerek aslında bu maç, biliyor musunuz? Maça fokuslanmam gerek.
fate is so unfair.
Şöyle bir base atalım direkt, canımız manamız az. Çoğu gelecektir ve Natalie var karşı takımda. Çok zorlu bir maç olacak. Bütün zorlukları sizlere saydım. Layla neredesin diyor. <laughs> Layla fitliyor şu anda. Fitle bakalım Layla'cık. Fitle bakalım. Fitle de o küçük götünü bir taşıyayım senin. Şimdi saflaştır. Benim doğa rüzgarına ihtiyacım var öncelikle. Doğa rüzgarı benim için çok önemli.
Everything changes, so do I.
Birazcık defansif bir build yapmam lazım ve tank eriten bir build yapmam lazım. Minotaur da oldukça Chou ile beraber tanklayacaktır. Natalie'nin sisine de artık yapacak bir şey yok. Allah yardımcınız olsun.
I've already fell to the abyss.
Hadi bakalım. Hadi bismillah diyelim. Biz maçı kazanacağız inşallah. Ben inanıyorum bu maçı kazanacağımıza ya. Kestim onu ben. Kestim onu ben.
Struggle.
Devam et, devam et. Devam et, devam et. Vurdum onu duvara. Ama onu ben alsaydım. Neden itledin ki o kill'i? Ben kesecektim onu zaten.
I've already fell to the abyss.
Tigreal inşallah benimle oynarsın kardeşim. 1v9 dediğime bakmayın. Tigreal hani iyi oynarsa yapacak bir şey yok ama bu da bir 1v9'dur sonuçta. Yani bakayım. Genelde böyle hani <clears throat> hardcore taşıdığım maçlara gelip ya sen niye 1v9 yazıyorsun?
The spear of destiny hit me and will hit you.
Yanında Angel oynadı, tank oynadı yazanlar oluyor da. Arkadaşlar o işin başlığı yani.
I've already fell to the
Şimdi Tigreal aman diyeyim, sakın bunu da çalma.
Struggle and resistance are useless.
Elimden geldiğince kill almam lazım. Dikkatli oynamam lazım. Natalie'yi sinirlendirmiş olabiliriz. Natalie Reis sinirlenmiş olabilir. Helal Tigreal. Minyonları orada tutman güzel.
I've already fell to the abyss.
Güzel bir oyun. Şimdi parmaklarım da terliyor ya. Farklı değişik bir build'imizle şeyler yapacağız.
Death is quiet and pleasant.
Burada olabilir. Ben burada olduğunu düşünüyorum ya. Aa, burada da değil. Nerede bu adam? <clears throat> Şu an 3 kill botta. 3 kill sadece biz aldık oyunda. Bu kuleyi bir an önce düşürmemiz lazım.
Everyone changes, so do I.
Saldır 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 saldır. Çok güzel. Bu çocuğa gireceğim. Hop şunu al bakayım. Ah be değmedi.
I long for peace.
Bizim Minotaur bize geliyor. Problem değil, problem değil. Bekle burada, bekle burada. Vurdum onlara da birbirlerine girmeyeceklerdir ya. Yok yok yok, çok kalabalıklar. Ben öldüm galiba arkadaşlar. 4 kişi bize gelmişler ya. Adam midde fitliyor, gidip onu kessenize ya. Neden bize geliyorsunuz? Çu'yu keşke orada snipe'lasaydım. Her şey daha güzel olabilirdi. 4 kişi gelince de yapacak bir şey yok. Adam şuradan bana ulti atıyor. Ben buradayım. Adam 5. boyuta kadar ulti atıyor. Kazanacağız. Şöyle özgüven verelim. Özgüven depolayalım arkadaşa.
I've already fell to the abyss.
Şimdi Phantom aldıktan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu build'i alacağım. Onun arkasına direkt şey çıkacağım. Doğa rüzgarı çıkacağım Chou için. Onun için birazcık defansif oynayabilirim oyun kötü yöne giderse. Ondan sonra değişik bir build yapacağım.
Everyone changes, so do I.
Kritik arkasına bilmiyorum. Belki farklı build'ler de yapabilirim. Duruma göre değişecektir bu build'ler. Bir büyü direnci de koyabilirim açıkçası. <clears throat> Kuleyi bir an önce buradan düşürmemiz lazım.
I've already fell to the abyss.
Görüş avantajımız şu an çok kötü. Redimi çalabilirler. Kuleyi almamız gerek. Güzel. Güzel bir kill aldık oradan. Çok iyi abi. Hemen al çık baba.
The spear of destiny hit me and will hit me.
Hemen al çık. Hemen al çık. Gel gel gel. Redimi çalmasın. Gel baba. Saflaştıramıyor. Gelecektir şimdi. Ya ayı salacaktım da dedim ne olur ne olmaz. Doğa rüzgarıyla kombinleriz bunu. Doğa rüzgarı olmadıktan sonra <clears throat> ADC'de saflaştırma pek bir etkisi bazen olmuyor açıkçası.
I've already fell to the abyss.
Onu söyleyeyim. Sizi böyle hardcore korumaları lazım. Solo girdiğinizde pek bu şey olmuyor yani. Hani garanti olmuyor. Biz yine de
Struggle and resistance are useless.
garanti alalım kendimizi. Gördüm onu. Onu duvara vuracağım şimdi. Mepek gibiyim ha resmen. Tamam güzel. Kill onda kalması o kadar problem değil. Problem değil o kadar. Kill'in onda kalması. Hayır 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 hayır, gördüler bizi. Natalie midde mi? Tamam. Şu lane'i pushlayalım önce. Önce lane. Önce lane geleceğim. Beni bekle.
Tamam geliyorum. Çuğ burada bir yerde mi? Yok. Abi smite'imiz yok. Soktum bizi buna da. İnşallah alırız.
I long for peace in the heart.
Güzel de vuruyorum orman item sayesinde gerçi. Sal bunu bana. Güzel. Güzel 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 güzel. Toplan. Toplan, bottan bitireceğiz. Toplan gel.
Fate is so unfair.
Aldır baba. Vurdum onu ben, vurdum vurdum. Kaçamaz o. Kaçamaz o, öldü o. Tamam çok güzel çok güzel. Buradan bir kule de almamız lazım. Acilen bir kule de almamız lazım ki görüş avantajını maksimuma çıkaralım.
I've already fell to the abyss.
Ve birazcık daha rahat oyun oynayalım. Hadi bakalım. Bekle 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 bekle. Bekle. Gösterme kendine. O minyon ölebilir. Aa ölmedi. Yetiyormuş. Girseydim kule altına. Gel gel toplan toplan. Bir tur daha Chu'yu deneyeceğiz. Ondan sonra kuleye zorlayacağız. Gel baba yanıma.
Spear of destiny hit me and will hit you.
Bekle burada. Bekle burada bekle. Bekle ben girince şimdi değil. Hayır hayır hayır. Bekle. Gerek yok. Alsınlar mavi. Gerek yok mavi. Gelen olacak mıdır? Olabilir. Şuradan farmlar geliyor ya. Şu farmlara gelebilirler. Aha geliyor. Gel gel. Hadi yaklaş bu farmlara. Aa Tigreal base atmış.
I long for peace in the heart.
Aa tek attım adama. Allah'tan reddim bitmedi ha. Reddim bitmiş olsaydı sıkıntı yaşayabilirdim. Çok iyisin sen. Sen gerçekten çok iyisin. Birbirlerine vurdum onları. Yaşamaz, bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür. Şöyle yolladım, götüne girer herhalde. Yok, yetmedi. Topusundan vuramadık onu. Çok fazla zorlamayacağım. Redimi almam gerek. Şimdi ilk bu item bittiğine göre kritik yapacağım ya.
Peace in the heart.
Zaten gayet öndeyim. O tank zaten önümde duramıyor şu anda. Onun arkasında bir doğa rüzgarı yaparız. Böyle build daha bir güzel bir kombin olur diye düşünüyorum açıkçası.
Struggle and resistance are useless.
Onu ben alabilir miyim ya? Ne olur ne olmaz. Ufak da olsa bana bir can basar. Benim için faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu da öğretici tarzı bir video. Çok dikkat çekici başlıklar koymuyorum bu sıralar.
I long for peace in the heart.
Ama öğretici tarzı hani tamamen abonelerime özel. Şu an Natalie benim şeyimde, benim bölgemde. Onu size bildireyim. Şu an Natalie benim bölgemde. Burada şey var, şu var. Bakın şimdi 1, 2.
Death is quiet and pleasant.
Bana vurmasına izin vermemem lazım. Çok güzel, çok güzel. Öl bakalım, öl bakalım. O olmaz, olmaz. Şu an önleyim. Önleyim. Önde olmasaydım şu pozisyonu hani böyle iyi oynayamazdım.
Spear of destiny hit me and will hit you.
Öndeyim, onu söyleyeyim. Yani bu tamamen benim oyunda farm bakımından üstün olmamdan kaynaklanıyor. Gel şimdi bakayım taptalar.
Is so.
Haritaya da bakın bu arada. Haritadan gördüm. Toplan toplan hemen kuleyi açacağız. Açarız bence. Açtık kuleyi, tamam. Bu kuleyi açtık. Vur baba, vur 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 vur. Vur kuleye tak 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 tak.
Death is quiet.
Şu gelecek, şunun üzerine oynayacağım. Bekle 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 bekle. Bekle. Bunu da üzerine oynayabilirim. Chu'yu şöyle duvara vurdum. Bak Chu'yu elimle ayarladım.
Hepsini oynarım aslında ya. Ay ay bozuk geldi bozuk ama çok çok güçlü değil mi ya? Faça gerçekten çok güçlü ya. Pazar da çok fazla. Eskiden bu kadar değildi. Şimdi arkadaşlar şunu bir satacağım. Şuradan atak speed bir tane de can çalma alacağım. Devil 071 oynuyor. Hala fitliyor. Fitlemesi önemli değil. <laughs> Beyze beyze vuruyor. Kuleye buleye bir şeyler yapmaya çalışıyor. Base demiş kuleye. Sorun değil. Red'imi almadığı sürece benim için sorun değil. Fitleyecekse de fitlesin. Küfür etti. Fitledi. Yapacak bir şey. Leslie'yi de sövdü. Selena'yı sövdüm bilmiyorum. Hakkını yemeyelim. Bayağı küfür yedik. Artık küfür yemeye alıştık. Pek böyle aklımda kalmıyor.
Everyone changes.
Şimdi doğa rüzgarını çıktıktan sonra bize şu can çalma lazım. Normalde bu item'ı sevmiyorum ve desteklemiyorum. Önermiyorum da. Ama ağız burun gireceğim için bu maç ve önde olacağım için o can çalmaya, o pasife kesinlikle ihtiyacım var.
Struggle and resistance are useless.
Onu dile getireyim. Güzel. Gel şu can çalmayı da alalım. Gel gel. Gel yanıma. Beraber oynayacağız. Şimdi kritiğimiz var. Şunu da son olarak alırsak.
Death is quiet and pleasant.
Bekle baba, bekle baba. Kaç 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 kaç, gerek yok. Böyle çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim bana onu hazırladığın için.
I long for peace in the heart.
Çok sağ ol. Eyvallah. Tigreal, benimle oynayabilirsen daha güzel olabilir ama pek ihtiyacım aslında şu itemlarla sana pek yok ama ne olur ne olmaz.
Everyone changes, so do I.
Biz gaflete maflete düşeriz. Sen de beni desteklemiş olursun. Gel gel Tigreal, gel Tigreal. Gel baba. Bu item yok. Bir kumar olur yalnız bunu denemem. Ne yapıyorsun sen? O oraya girecektir. Hemen alalım şunu. <clears throat> Hemen çok hızlı bir şekilde. Ah Leslie. Ufacık beynin olsa şu an o farmlara koşuyor olmazdın.
Struggle and resistance are useless.
Hadi Lord zıplat artık. Abi Lord'u da çaldılar. Ya Leslie senin bak bir şey söyleyeyim mi? Yani cidden yani sana diyebileceğim hiçbir şey yok ya. Bir canla gitti Lord. Natalie de bana fokusladığı için yanlış oynadım orada. Zamansız olmadı aslında. Gayet güzel girdik. Çok güzel bir zamanla girdik ama takımımızda Leslie faktörü var. Beyinsiz bir insan var. Hani kötü oynayana hakaret edilmesinden yana değilim. Bak asla değilim. Ama bunun yaptığı tamamen beyinsizlik. Zekasını kullanamamak yani. Çık ya çık, 10 saniye bekle ya çık. Hani kötü oynamalık bir olay yok yani. Şu an adam oynamadı, hiç oynamadı. Hiçbir şey yapmadı. Allah Allah. Şu can çalmayı şunu satayım da önce küçüğü alayım.
I've already felt.
Yetişmeyebilir o item. Ne olur ne olmaz. Son fight da olabilir, belli olmaz. Abi çok vurmuyor musun sen ya? Sen çok vuruyorsun ya. Şöyle atalım belki ölür. Bu el pek snipe'layamadım. Ya Faşa çok sıkıntı değil mi? Çok çok darlıyor beni ya.
I long for peace in the heart.
Paşa gel buraya ya. Gel gel. Öldüm galiba arkadaşlar. Öldüm de onu da kestim. <clears throat> Kim doğacak? Layla doğacak. Layla maçı tutamaz. Selena tutar 10 saniye. Neyse tutar herhalde. Ya çok sıkıntı ya. Redim de yok diye. O yüzden çok rahat bir şekilde aldı beni. Şu item da bitmedi. Bir bitse. Ah gözümün nuru bir bitse. Döf yapıyor bak bak. Redimiz gitti. Evet. Paşa çok bozuk arkadaşlar ya. Gerçekten çok bozuk. Şu an 1v9 atmamı engelliyor. Ya Lord da çok güzel domine etmiştim. Bütün fightlarda çatır çutur kesiyordum Tigreal'ın desteğiyle beraber ama yapacak bir şey yok. Tilt olmamam lazım şu dakikada benim. Daha çok fokuslanmam lazım. Elimden gelenin en iyisini yapmam lazım. Bana 200 gold lazım baba. Çık. Çıkın geriye doğru çıkın. Nata da bana fokusluyor. Saflaştırım şu an sıkıntıda. Gold lazım. 100, 200 gold lazım. Saflaştırım bekleyeceğim. Saflaştırım beklemek zorundayım. Natalia ölür müyüm? O item'la öfke basarsa kesme ihtimali yüksek. Bekleyin. Hayır geri çekilin. Sadece bekleyin.
I feel hit me and they hit you.
<clears throat> Ne güzel öndeydim. Lord alıp maçı bitirecektim ya. Çocuk ya. Bak hala bak ne yapıyor. Şu an ölümüne şey yapıyor biliyor musunuz? Hazırlıyor yani kendi elleriyle. Güzel bu item bitmesi iyi oldu.
Fate is so.
Hop kaçtım ben. Yemezler onu. Adamlar da güzel oynuyor fark ettiniz mi? Adamlar cidden güzel oynuyor bu arada. Ne yapması gerektiğini biliyor. Basıyor şeyi koşuyor direkt üzerimize. Paşa'yı kesersek hepsini keseriz. Bak flash attı gördünüz değil mi arkadaşlar? Paşa'yı kesersem hepsini keserim ya. Paşa'ya ulaşmam lazım mı? Oy oy hasara bakar mısınız? Saçmalığa bakar mısınız?
Everyone changes, so do I.
Saçmalığa gel. O faşayı bir şekilde kesmem lazım benim. Ultisi var mı bilmiyorum. Varmış. Faşa nerede? Abi bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Alo maç bitiyor. Tut şu maçı tut.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Our inhibitor turret is under attack.
Our turret has been destroyed. An enemy has
Alo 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 artık bir şeyler yapın. Faşaya gitsin birisi. Selena Faşa'ya... Adam redde. Redde redde redde.
Fate is so unfair.
Orada değil redde. Faşa'ya nasıl ulaşacağım bilmiyorum ya. Lord çıkıyor.
I've already.
Lord alabiliriz bence. Gelin orada. Kim ayakta? Faşa ayakta. Natalia ayakta. Gel orada gel. Gel orada. Faşa burada, Faşa burada. Gördüm onu, gördüm onu.
Is
Gel gel gel. Sen ölürsen bu maç biter.
Abi Natalie gelecek. Ne olur bak. Şöyle bir denesem. Aa değdi. Devam edin, devam edin. Vur Lord'a, vur vur. Lord'a vur. Çok güzel öldü. Alırsınız herhalde. Bunu da alabilirsiniz değil mi? Güzel. Red var mı? Red var mı? Red var.
Death.
Dostum sadece sende yok doğa rüzgarı. Bende de var. Bana ver, bana ver. Heh, sen. Şimdi Lord'la beraber bitirmemiz lazım. 1v5 atma ihtimalim var mı? Tigreal desteklerse atarım. Al bunu da baba, faşa almasın ya. Köpek gibi vuruyor ya. Hadi sen al, sen al. Saldım, hadi al.
Fate is so unfair.
Şimdi baba bunu satacağım. Bunu alacağım. Saldırın. Saldırın saldırın. Acımayın, vurun.
Team destroyed a turret.
Lord nerede? Gelin gelin. Lord'la bitireceğiz maçı, gel. Gel toplan.
Request backup.
Atak speed'im yok. Ölümüne gireceğim girdiğim zaman.
I've already felt.
Saflaştırım var. O açıdan avantajlı mıyım? Avantajlıyım bence. Olmadı olmadı olmadı, öldüm. Girin baba, gir baba, kaçmayın kaçmayın. Girin girin girin.
Struggle and resistance.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Girin baba, korkmanıza gerek yok. Şu an oynayabiliriz bence.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Dur bakayım. Zorlama. Burayı pushla, burayı pushla. <clears throat> Base'e kitlesek alabilir miyiz oyunu?
Fate.
Been slain.
Yok. Doğa rüzgarı var da. Natalie buralarda bir yerlerdedir.
Struggle and resistance are useless.
Bana girecek şimdi. Abi tek at. Ne?
Enemy killing spree.
Maçı kaybettik galiba ya.
Initiate retreat.
Ama elimden de bu kadar geliyor. Ne yapayım ya? Tek atmansın ama yani.
Initiate retreat.
Yani oha yani. Oha.
Ally has been slain.
Sen de gidip öldün mü cidden? Kim öldü? Ya Leslie, yemin ediyorum var ya. Beynin yok mu? Nerene girmiş beynin?
Our base is under attack.
Fidleyen çocuk maçı deflemeye çalışıyor. Oynayan çocuk maçı satıyor. Ne kadar saçma sapan şeyler oluyor. Gram anlamıyorum. Minyonları tutabilirlerse belki. At ulti artık, at ulti artık, at. Bitti maç, yenildik. Abi Leslie, yemin ediyorum var ya, gram beynin yok ya. Vallahi yok ya. Yani Leslie harbiden ol orada nasıl gelmezsin ya. Adam takımda feedliyor. Bak adam takımda feedliyor. Ben orada Tigreal'la beraber maçı taşımaya çalışıyorum. Ve sen minyonlara koşuyorsun. Minyonlara ya. Belki bazılarınız smite'ın yok. Adamlar da gelebilir. Neden girdim mantığında düşünebilir ama bu tablo varken böyle düşünmek çok yanlış olur. Bakın hasarıma. Kule hasarıma bakın.
Takımdaki fitleyene bakın. Ya bak Lesley oynayanlara lafım yok gerçekten bak. Hani böyle Facebook gruplarında, oyun platformunda, eğlence camialarında böyle Lesley oynayanlara ön yargılı bakıyorlar. Bakmıyorlar değil, hepimiz biliyoruz. Öfkeli Lesley deyip dalga geçiyorlar. Eskiden bir ara Karina'yla dalga geçtikleri gibi. Gerçekten dalga geçiyorlar. Ama bak ben öyle bakmıyorum. Ama böyle insanların böyle yapması ne bileyim. Abi Lesley oynayabilirsin. İstersen git Yunus'a oyna ya. Sadece beynini kullan ya. Bak kötü oynasan gram umurumda değil. Kötü oyna maçı kaybedelim, canın sağ olsun. Taşıyan sağ olsun. Ama böyle mal gibi beynini yana koyup oynarsan yapabileceğim bir şey yok. Bak fark ettiyseniz tiltim, kanser olmam tamamen şu aptal yüzünden, yani şey yüzünden değil. Lesley Layla'ya fark ettiyseniz maçın başında konuştum. Daha da hiç onun hakkında bir şey demedim. Video deyip geçtim. Neyse yapacak bir şey yok. Bu maçı da yükleyeceğim. <laughs> Kanser olduğum maçı da izlemek istiyordunuz arkadaşlar. Sizlere bu maçı yükleyeyim. Siz de izleyin açıkçası nasıl kanser oluyorum. Sizlere de bunu izletmiş olayım. Arkadaşlar videoyu beğeni atarsanız bir saniyenizi ayırarak beni mutlu etmiş ve beni desteklemiş olursunuz. Abone olup da zil de açarsanız bu tarz videolardan anında bildirimler alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.